Kapaklı alüminyum tencere takımı, 150 lira fiyatı. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. İkili kesme tahtası, toplam 70 lira. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Hasır örgülü ekmek sepeti, 35 lira. Ahşap adam masa lambası, 115 lira. Xiaomi Mi LED akıllı ampul, 55 lira. Üçlü spatula seti, toplam 60 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. Saksıda mini yapay orkide, 140 lira. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. Üçlü mermer desenli tava seti, 260 lira fiyatı. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Paşabahçe ikili yağlık, 65 lira. 10 parça krema torbası, 20 lira. Öğle yemeği kutusu, 115 lira. Çift kişilik battaniye, 160 lira fiyatı. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Çok amaçlı şık mini organizer, 70 lira. İki katlı ikramlık, 150 lira fiyatı. Organizer banyo köşeli, 35 lira. Ahşap ikili merdane seti, 45 lira fiyatı. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 200 lira. Porselen bitki çayı demliği, 40 lira fiyatı. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, 475 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira. Kahve ve süt köpürtücü, 25 lira fiyatı. 4 parça kek seti, toplam 150 lira. 2 katlı sefer tası, 160 lira. Pedallı mini el dikiş makinesi, 134 lira. Çift cidarlı cam kase, 35 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 80 lira. 11 parça mutfak seti, toplam 80 lira. Şarjlı masa lambası, 120 lira fiyatı. Ahşap ve aynalı duvar saati, 40 lira. Karaca dörtlü bıçak seti, toplam 199 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira.
Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Kupa ve fincan askılı standı, 45 lira. Dörtlü banyo havlusu, toplam 135 lira. Saklama kabı seti altılı, toplam 80 lira. Pembe orkide, 119 lira fiyatı. Mini boy siyah çaydanlık takımı, 195 lira. 4 katlı çelik sefer tası, 30 lira. Elektrikli pankek makinesi, 210 lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, 12 lira fiyatı. Poşet çay saklama kabı, 30 lira fiyatı. 3 parça yağlık ve sirkelik 40 lira. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Fitilli çift kişilik yorgan, 400 lira. Meyve desenli kase, tanesi 35 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 210 lira. 12 adet mini porselen sosluk, toplam 80 lira. Kili oval kase seti, toplam 25 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 40 lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 110 lira. Doğal ahşap duvar saati, 25 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Şeffaf sütyen düzenleyici, 30 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Takı dikiş kutusu, 12 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 120 lira fiyatı. Kafes şekilli hamur kesici, 50 lira fiyatı. Cam sprey yağdanlık, 65 lira fiyatı. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Raf organizer, 44,5 lira. Üstü emaye saklama kabı seti, toplam 70 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. Ahşap adam masa lambası, 115 lira. Beyaz ahşap ayakkabılık, 250 lira fiyatı. Dekoratif 2 adet ahşap raf, 70 lira. Kancalı fincan bardak kupa askılı, 50 lira. Onlu çanta organizer, 22 lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak, 150 lira. Ayaklı çay tepsisi, 200 lira fiyatı. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 65 lira. Kumandalı akülü araba, 1250 lira.
Altılı yastık seti, toplam 240 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Çift kişilik nevresim seti, 250 lira. Üçlü emaye baharatlık takımı, 49 lira. Şarjlı tıraş makinesi, 120 lira. Hayvan figürlü panduf, 75 lira fiyatı. Desenli altılı çay seti, toplam 35 lira. Metal stand yağdanlık, 34 lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, 90 lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 90 lira. JBL kulaklık, 119 lira fiyatı. Porselen pasta standı, 50 lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, 80 lira. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Fonksiyonel kapaklı çöp kovası, 100 lira. Basmalı el rondosu, 118 lira. Lazer kesimli külot, üçlü paket 170 lira. Mutfak ve banyo demir rafı, 35 lira. Siyah ve beyaz çamaşır sepeti, 45 lira. Saksıda mis kokulu lavanta, 160 lira fiyatı. Bambu üçlü sepet, toplam 90 lira. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 15 lira. Dekoratif duvar saati, 175 lira. Dörtlü baget ekmek kalıbı, 40 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Elektrikli battaniye, 210 lira. Piranha kablolu kulaklık, 95 lira. Tezgah üstü baharatlık rafı, 240 lira. Siyah renkli masa lambası, 55 lira. 100 lira. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Siyah kadın ayakkabısı, 399 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Yuvarlak sandalye minderi, 15 lira. Yemek çantası, 120 lira. Beli lastikli eşofman, 200 lira. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 95 lira. Ayarlanabilir askılı omuz çantası, 60 lira. 9 bölmeli çekmece içi kaşıklık, 30 lira fiyat. Ahşap kahve sunumluk, 55 lira. Ahşap yan sehpa, 95 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı.